Merhaba, ben kaza ve bedensel yaralanma avukatı Elif Dağ Milano. Bugün size uğramış olduğunuz bedensel yaralanmalı bir trafik kazası neticesinde sigorta şirketinden alabileceğiniz tazminat miktarını etkileyen beş önemli faktörden bahsedeceğim. Birincisi ve en önemlisi, kazada kusurlu olan taraf siz olmamalısınız. Elbette bazen karşılıklı kusurunuzun olduğu durumlar söz konusu olabilir. Bu tarz durumlarda kusurunuzun oranı sigorta şirketinden alacağınız tazminat miktarı belirlenirken önem arz eder. Ancak kazada tümüyle siz kusurluysanız, kendi kusurunuzla kendinize vermiş olduğunuz zararları bir başkasına tazmin ettirmeye çalışmak hukuken mümkün olmayacaktır. Bu nedenle en önemli faktör kazaya diğer tarafın kusurunun sebep olmuş olmasıdır. İkinci önemli faktör. Kaza esnasında kazaya sebep olan tarafın aktif bir sigorta poliçesi olmalıdır. Ya da sizin kendi sigorta poliçeniz kapsamında uninsured motorist coverage dediğimiz sigortası olmayan sürücü teminatınızın olması gerekmektedir. Kaza esnasında aktif bir sigorta poliçesi yoksa zararlarınızın tazmini biraz güç olacaktır. Elbette diğer tarafın sigortası olmasa bile doğrudan bu kişiye karşı dava açarak zararlarınızın tazminini talep edebilirsiniz. Ancak zararlarınızın tazmini aşamasında hayatınızı kolaylaştıracak en önemli faktör kaza esnasında aktif bir sigorta poliçesinin olmasıdır. Üçüncü önemli faktör. Bedensel yaralanmalı trafik kazalarından bahsettiğimize göre bedensel yaralanmalarınız olmalıdır. Peki nedir bedensel yaralanmalar? Bedensel yaralanma demek sadece vücudunuzun kanlar içinde kalması, uzuvlarınızdan birini kaybetmeniz, kemiklerinizin kırılması veya travmatik bir beyin sarsıntısı geçirmek demek değildir. Soft tissue injury dediğimiz yumuşak doku yaralanmaları da birer bedensel yaralanmadır. Peki nedir bu yumuşak doku yaralanmaları? Örneğin whiplash dediğimiz ve çarpışma esnasında kafa ve omurganızın şiddetle sarsılmasından ileri gelen travmalar, omurganızın incinmesi, tendon yaralanmaları da birer bedensel yaralanmadır. Zaten trafik kazalarının yüzde seksen veya doksanı bu tarz yumuşak doku yaralanması dediğimiz yaralanmalara sebebiyet verir. Yani kazadan sonra boynunuzda, sırtınızda, belinizde hissettiğiniz ağrılar sizin bedensel olarak yaralandığınız anlamına gelir. Dördüncü önemli faktör. Derhal tedavinize başlamalısınız. Bir an önce tedaviye başlamak öncelikle sağlığınız açısından en iyisi olmakla beraber bedensel yaralanmalarınızı kanıtlamak adına çok önemlidir. Örneğin kaza mahallinden doğrudan acil servise gittiyseniz ve ardından ilgili doktorlar nezdinde tedavinize düzenli olarak devam ettiyseniz bu durum tazminat miktarınız belirlenirken sizi olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, tedavinize geç başladığınız durumlar veya tedavinize verdiğiniz uzun aralar sigorta şirketi tarafından daima sizin aleyhinize kullanılacaktır. Beşinci ama diğerleriyle aynı ölçüde önemli olan faktör. Sigorta şirketinin size ileteceği release dediğimiz ibranameyi imzalamadan önce tedavinizin bittiğinden emin olun. Unutmayın, sigorta şirketlerinin öncelikli amacı kar gütmektir. Size mümkün olduğunca az ödeme yapmak veya hiç ödeme yapmamak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bu nedenle talebinizi bir an önce sonuçlandırmak isterler ve size release dediğimiz ibranameyi imzalatmaya çalışırlar. Çok dikkatli olun. Tedaviniz sona ermeden sigorta şirketiyle müzakerelere başlamayın. Telefonlarına çıkmayın.
Bazen telefonda kabul ettiğiniz teklifler sözlü bile olsa yazılı bir ibraname ile aynı hukuki etkiyi taşıyabilir. Sigorta şirketinin size ileteceği ibranameyi muhakkak bir kaza avukatına inceletin.